Hiçbir şey veremez. Arada bir verse de bu her zaman bir beklenti dahilinde olur. Yani karşılık bekler. Ve verip alamadığı için yakınan birisi aslında bilincin en ucuz halini yaşamaktadır. Bu insanın verme dediği eylem aslında geleneksel bir ticaretten öteye gitmez. Bu bir pazarlıktır. Ben bunu yaptım, sen de bana bunu borçlusun. Ben sana bu fedakarlığı yaptım, sen de bana şunu yap. Ben sana değer verdim, sen de beni taşı. İnsan yalnızca kendinden taşanı verebilir. Geri kalan her şey bir manipülasyon, emin olabilirsiniz. Peki ben bu bilince neden ucuz dedim? Çünkü insana hiçbir maliyeti yok, risk yok, cesaret yok, sorumluluk yok, kendisiyle yüzleşme de yok. İşte bu yüzden ucuz. Ama gerçekten büyümek biraz pahalıdır. Kendi hatalarını görmek, sorumluluk alabilmek, nefsini kırabilmek, sabır, empati, sınır koyma yeteneği. Unutmayın, Tanrı aldığı kadar verir. Sen bedelini ödediğin mutluluğun tadını çıkarabilirsin. Özgürlük bedelsiz olmaz. Bu yüzden insanlar ucuz bilinç hallerinde uyuklarlar. Ama derin ve pahalı şeylerin değerini asla anlayamazlar. İçi dolmadığı için dışarıdan gelen hiçbir şey bu insanın içine sızmaz. İlişkisi bozulur, başarılar tat vermez, dostluklar tükenir, eleştiriye tahammülü yoktur, sevgiyi talep etse de taşıyamaz böylesi. Kendini hiç geliştirmez ama geliştiremeyen insanlara çok kızar. Ve en üzücüsü ne biliyor musunuz? Kendi acısının mimarı olduğunun farkında bile değildir. Kendi acılarını bile bir başkasına yükler. Ve bir insan kendisini görmediği sürece başı göğe de değse emin olun içi yerin dibindedir. Aklınızda bulunsun.